Evet dostlar, herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Lütfen video bittiğinde veya şimdi ara verip lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Değerli dostlar, 7 Haziran sabahındayım. İnece'de Recep kardeşimin yanındayım. Kendisini kameranın karşısına geçirip bir türlü konuşturmayı beceremediğim için videoyu başlangıcını da tek başıma yapıp videoyu da tek başıma hazırlayacağım artık. Onunla böyle aslında biz güzel sohbetler yapabiliyoruz ama kendisinin birazcık kamera fobisi olduğu için şu an karşınızda tek başınayım. Şimdi dostlar, öncelikle Hero xpulse200 motosikleti kullanan, kullanmayı düşünen dostlarımız için ufacık da olsa motosikletimden bahsetmek istiyorum. Ben alalı aşağı yukarı 2,5 ay kadar oldu sanırım. İstanbul'da işim evime yürüme mesafesinde, 5 dakikalık yürüme mesafesinde olduğu için hafta içi pek binemiyordum motosiklete. Hafta sonları da kalabalıklara çok fazla karışmak istemediğim için, ki hafta sonları da çalışıyordum, çok fazla binmeye fırsatım olmadı ama bindiğim kadarıyla gene aşağı yukarı 1500 kilometre falan yapmışımdır. Gayet kıvrak, kullanımı rahat, hafif sayılabilecek bir motor olduğu için şehir içinde kullanmayı düşünen herkese motosikleti tavsiye edebilirim. Şimdi İstanbul'dan Kırklareli'ne geldim ve 200 küsür kilometre yol yaptım. Bununla alakalı ilk başta tabii hangi araca binerseniz binin yakıt tüketimi önemli. Bu motosiklette de yakıt tüketiminin gayet iyi olduğunu düşünüyorum. 7 litre benzinle 270 kilometre yol yapmışım. Tabii bu böyle motoru zorlamadan 6500 devirlerde böyle keyifli bir sürüş yaparak oldu bu yakıt tüketimi. Ama tabii bunun ekstrası da var. Ben aşağı yukarı 80, en az 85 kiloyum. Görmüş olduğunuz gibi burada 3 tane kocaman çanta var. Ve öyle sanıyorum ki bunların en az ağırlığı, toplam ağırlığı, hatta üzerine çanta taşıma demirlerini falan da düşünürsem en az 40 kiloda çanta ağırlıkları, ekstra ağırlıklar var. Yani bunları da düşünürsek motorun yakıt tüketimi gerçekten iyi, kullanıcıyı üzmeyecek düzeyde. Şimdi böyle bakınca sele aklıma geldi dostlar. Belki bende biraz kilo var, ondan da kaynaklanıyor olabilir ama çok konforlu bir sele olmadığı için bu enduro motorlarda zaten genelde öyle oluyor. 1-1,5 saatten sonra efendim yavaş yavaş böyle ağrılar, sertleşmeler hissetmeye başlıyorsunuz. Tabi bu sele için de efendim sele üzerine pet koyulabiliyor. Konfor sele yaptırılabiliyor. Ben konfor sele yaptırmak istiyordum ama onu yaptırmak için fırsat bulamadım. Hatta şöyle düşündüm, nasıl olsa böyle çok uzun bir günde böyle çok uzun kilometreler kat etmeyeceğim. En fazla bir şehirden bir şehre, bir şehirden bir şehre, hemen bir komşu şehre geçeceğim. Mesela bugün Kırklareli'ndeyim, yarın Edirne'de olacağım. Aşağı yukarı navigasyondan baktığımda bir 50 kilometre falan var. O yüzden hep seyahatimi bu şekilde yapmayı düşündüğüm için çok fazla da üstüne düşmedim. Yani her gün böyle 300-400 kilometre gibi yollar yapmayı düşünmüyorum. O yüzden beni çok rahatsız etmeyecek ama yani böyle tek kontakta uzun kilometreler, bir gün içerisinde uzun kilometreler yapacaksanız sele ile alakalı tedbir almanızı tavsiye ederim. Ve yolculuğum gayet uzun süreceği için malumunuz böyle kocaman bir Türkiye turu yapma niyetiyle yola çıktım.
Tecrübelerim oldukça sizlerle motorla alakalı paylaşımlarımı da devam edeceğim. Hemen aklıma geldi tecrübe deyince dostlarımızdan bir tanesi mikrofonu sormuştu. Kayda başladığımdan beri mikrofonla kayıt yapıyorum. Bir de kapalı alanda kayıt sormuştu. Hemen şöyle oda içerisine giriyorum. Kapalı alana. Ben de merak ettim, daha önce yapmamıştım. Onun isteğini de yerine getirmiş olalım. Şu an bir oda içerisindeyim. Kapalı alandayım. Birlikte anlayacağız bakalım nasıl kayıt yaptığını.
Kaç metredir?
Dur bakayım.
Dur konuşa konuşa gideyim, o sesi kesildiği zaman belli olacak zaten. La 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 la. <laughs> La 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 la.
Öyle yaptın mı rüzgar esiyor zannedeceğiz. Kışırdama.
Ne söyleyeyim bilmiyorum, şarkı mı söylesem?
Şarkı söyle.
Yayındasın şimdi, şarkı söyle.
Ali Baba'nın çiftliğini söyle.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Lay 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 lay. 50 metre var herhalde bura.
50 yok da 40 vardır.
He? He?
50 yok da 40 vardır. O kadar gitme gitme Recep. Anlattırarak gel.
Ne anlatayım bilmiyorum ki.
Ali Baba'nın çiftliğini söylemeye devam et.
Çobanlık böyle işte, zor işler. Zor çobanlık. Ekmek bırakmıyor. Şehirli çoban. Hadi kızlar, otlayın bakalım.
Dostlar şu anda hem biraz rüzgar var hem de mikrofonu ilk defa böyle açık alanda deniyorum. Bakalım mesafe dışarıda ne kadar çekiyor, rüzgara ne kadar sesini veriyor mu vermiyor mu diye onu bir deneme yaptık. Kayıt yaparken, videoyu hazırlarken belli olacak bakalım. Videonun başlangıcında Recep kardeşimin yanındayım demiştim. Kendisini konuşturamadığım için ben biraz bahsedeyim dostlar. Eski dostlarımız zaten hatırlayacaklar. Birkaç sefer Recep kardeşimi ziyarete gelmiştim. Sohbet etmiştik kendisiyle. Yeni dostlarımız için bahsedeyim. Recep kardeşim İstanbul'dan buraya geldi. Hani öncesine dayanan bir Koyunculuk, hayvancılık tecrübesi yok. O da İstanbul'da bıkıp usanıp İstanbul'dan kurtulma çabasıyla buraya gelip koyunculuk yapmaya çalışan dostlarımızdan bir tanesi. 3 ay kadar sonra 3 senesini tamamlayacak. Tabii sohbetimiz esnasında ve her geldiğimde telefonla da sık sık görüşüyoruz gerçi. Şartları, durumları, bu işten memnun olup olmadığını soruyorum. Burada onun için şartlar zor, imkanlarla alakalı durumlar kısıtlı olduğu için bazı zorluklar yaşıyor ama tüm samimiyetimle benim sorup onun da tüm samimiyetiyle vermiş olduğu cevaplara göre efendim İstanbul'da o hengamede, o beton yığınların arasında özellikle de depremi üstüne basarak belirtti. Deprem korkusuyla yaşamaktansa buradaki zor şartlara katlanmak onun için daha iyi. Ve demiş olduğum gibi daha önceden hiçbir koyunculuk, hayvancılık tecrübesi yok. 3 sene önce burada ufak ufak başladı. İşlerinden de olabildiğince memnun. Burada kendi yağında kavrulup gidiyor. Umarım her şey daha iyi olur onun için. Gönlünce daha iyi şartlarda bu işi devam ettirebilir. Bana sıra gelince efendim tekrar ben tabii yarın, bugün 7 Haziran, yarın 8 Haziran sabahı inşallah tekeri döndürmeye devam edeceğim ve İnece'den Edirne'ye doğru gitmeye devam edeceğim. Edirne'ye geldiğimde dostlar, şimdi beni hiç yalnız bırakmıyorsunuz, telefonla da görüşüyoruz ama hafızamı da çok fazla tutamıyorum kimin nerede olduğuna dair. Eğer ziyaret etmemi istiyorsanız bunu beni arayarak lütfen belirtin. 8 Haziran inşallah Edirne'de olacağım. Yolumun üzerinde Nevzat kardeşim var. Nevzat, hani aradım, telefonuma cevap vermedin. Şimdi videoyu tamamladıktan sonra tekrar arayacağım seni. Eğer telefonuma cevap verirsen geçerken mutlaka sana bir çayını içmeye uğrayacağım kardeşim. Dostlar, böyle kuş cıvıltılarının arasında olmak, sabah böyle bülbüllerle, kuş sesleriyle uyanmak harika bir duygu. Bilen biliyor efendim. Çünkü fırsatı olan, böyle doğaya düşkünlüğü olan, büyük şehirlerde yaşayan tüm dostlarımız fırsatı buldukça gidiyorlar. O tadı bir iki günlüğünü de olsa, bir haftalığını da olsa yaşamaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz benim için de doğada yaşamak bir tutku.
Henüz İstanbul'dan kurtulmayı böyle tamamen başaramamış olmakla birlikte hala bu mücadelem <laughs> devam ediyor. Olanı biteni önümüzdeki günlerde, aylarda sizinle paylaşacağım. Dün geldim buraya, öğle saatleriydi geldiğimde ve akşama kadar Recep kardeşimle güzel bir gün geçirdik, keyifli bir gün geçirdik. Koyunlarla birlikte ben de meraya gittim. Çünkü burası Yörükbayır gibi çatak batak değil, burası ova. <laughs> Yörükbayır'da Sezer abinin orada koyunların peşine gitmeye gözüm kesmedi. Yani yol yorgunluğu vardı biraz. Tabii aylardır da İstanbul'dayım. Biraz yorucu bir iş mesaisi geçirdiğim için hala o yorgunluk üzerimdeymiş. O çatakları inip çıkma, koyunun peşinden gitmeyi hiç gözüm kesmedi. Burası görmüş olduğunuz gibi böyle dümdüz ovalık. O yüzden onunla birlikte gittim. Keyifli saatler geçirdik. Ben de bir nebze olsun. Görüntülerle çok iyi olmuyor ama olabildiğince güzel böyle görüntüler almaya çalıştım. Biraz olsun böyle içinizi açacak, şehir stresinden sizi bir nebze olsun uzaklaştıracak görüntüler almaya çalıştım. Şimdi sizi o görüntülerle baş başa bırakıyorum ve sağlıklı günler diliyorum. İnşallah en yakın zamanda tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kendinizi sevin. Şartlar ne olursa olsun hayatı yaşamak bence güzel. Hakikaten dünyadan maddi anlamda çok fazla bir beklentiniz olmadığı zaman, mümkün olan şartlarla, elinizde olan şartlarla mutlu olmayı başarabildiğinizde hayat gerçekten yaşanılabilir oluyor değerli dostlar. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bu hıtır hıtır ot yeme seslerini alayım diye şey yaptım. Mikrofonlar bizde tabii.
Atayım mikrofonu.
<laughs>
<laughs> Atalım mikrofonları oraya.
Vallahi ya ama üstüne bastı mı kırılır. İyi fikirdi ama.
Şu kuzu 4 aylık. Şu küçük olan var ya.
Aa, yandı ha.
Pişik ya. Dur dur elimi yiyeceksin dur.
Gel bende de var gel. Meh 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 meh.
Gel gel. Gel gel. Gel. Gel.
Meh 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 meh. Hı, hı. Gel meh meh meh. Meh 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 meh. Gel kızım. Meh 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 meh. Meh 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 meh. Yok Recep. Tamamen alışkanlık meselesi.
Aynen. <clears throat> Ben çağırmadan geliyor onlar.
He, sen de mi istiyorsun? Sana göre bir şey yok oğlum. Meh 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 meh. Tarlaya giriyor. Koş Recep koş. Ovada hayvancılık güzel. Ama işte ova olunca da topraklar verimli. Bu sefer aynı böyle her taraf tarla olmuş oluyor.
Tabii.
Ekinler biçilene kadar biraz zahmetli oluyor. O tarladan o tarlaya koşturup koşturup.
Ya burada öyle. <clears throat> Şimdi burası ekili olsa ben mecbur meraya gitmem lazım. Burası da ekiliyor, burası da ekiliyor.
İşte mevsimin en güzel zamanı şimdi yani. Güneş yakmıyor. Kalın bir şeyler giymene de gerek yok.
Yok, yakmaya başladı şimdi ya. Bir hafta önce güzeldi de şimdi yakıyor.
Evet, bu geldiğim saatte biraz yakıyordu, evet.
Evet.
Yağmurlar duruyor ama şey de yok. Otlar hala yeşil.
Tabii.
Hep böyle olsun, hep olur.
Çok yağmur. Yağmur var. Yem ver yem.
Beni dövecekler ya. Vermeyeyim, tekmeliyor. Heh. Bitti. Hadi. Hadi başka kapıya yürü.